Merhabalar, Mavera T V'ye hoş geldiniz. Filmden Al Cevabı'nda bugün Demolition filmini konuşacağız. Ben Hacer Uygur. Ee, Demolition Türkçe'ye yeniden başla olarak çevrilmiş. Ama aslında kelime anlamı olarak yıkım, tahrip anlamına geliyor ki bence bu da gayet uygun bir çeviri olabilirdi filmin geneline baktığımızda. Jean-Marc Vallée'nin yönettiği ve Brian Sipe'ın yazdığı bir film. Amerikan filmi, kara mizah, komedi, dram türleri altında düşünülebilir. Filmin baş karakteri Davis, Jake Gyllenhaal tarafından oynanıyor ve, e, eşini kaybetmesinin ardından yaşadıklarını anlatıyor. Orada işte kendi kimliğini yeniden keşfetmesi, e, kayıpla irtibat kurabilmesi, yani kaybını anlayabilmesi, e, hissettiklerini anlayabilmesi ve o sürecin içerisinde yaşadıkları, o yıkım ve yeniden inşa sürecini anlatıyor aslında. Bu da bana, e, film boyunca bir terapi sahnesini düşündürdü. O yüzden biraz da böyle filmdeki olayları terapötik süreçle bağlantılandırarak ilerlemek istiyorum. E, ilk sahne filmin bir kaza sahnesi. E, Davis ve eşinin arabada olduklarını görüyoruz. Sonrasında Julia, Davis'in eşi, kazada vefat ediyor ama Davis'e hiçbir şey olmuyor. Ve, e, bu durumda aslında Davis bir kayıpla baş başa kalıyor. Daha ilk sahnelerden itibaren Davis'in, ım, duygularını tam olarak algılayamadığını, gösteremediğini, belki kendi deyimiyle hissetmediğini görüyoruz. Ama aslında sonrasında fark ediyoruz ki bu bir hissetmeme değil. Daha doğrusu buna bir hissetmeme diyebiliriz ama o duygu yok oluşuyla, o duygunun olmayışıyla ilgili bir hissetmemeden çok biraz daha bizim aleksitimi dediğimiz duyguları hissedememe, e, yaşanan şeylerin o ağırlığını fark edememe ya da işte o duyguları derinlemesine yaşayamama durumu gibi görünen bir durumu var. Kendisini ağlamaya zorluyor. İşte insa-, şey, çevrenin ondan bekleyeceğini düşündüğü şekilde davranmaya dair bir şeyler yapmaya çalışıyor ama bakıyor olmuyor. Bir yandan da tam olarak neyin beklendiğinden de emin değil bence. Çünkü sonraki gün işe gidiyor ve herkes çok duygusal bir şekilde yaklaşırken o neden böyle yaklaştıklarını anlamıyor gibi davranıp, e, işine devam etmeye çalışıyor. Ve burada o duyguyu hissetmesinin beklendiği bir taraf, bunu gördüğü bir taraf varken bir taraftan da ne hissetmesi, ne yapması, neyin beklendiğini anlamadığı bir taraf var gibi. Burada filmin en iyi yaptığı şeylerden biri bence bir şeyleri çok metaforik olarak göstermesi ya da böyle, e, belli sahnelerde bir şeyin neden yapıldığını anlamamız ama bunun söylenmemesi. Tek bir yer hariç, orayı da konuşacağız zamanı geldiğinde. En sevmediğim sahne orası oldu zaten. Onun dışında genel olarak bizim böyle Davis'in ruh dünyasını aslında daha çok eylemleriyle, yaptıklarıyla, söylediği farklı şeyler üzerinden o değişimi gözlemleyebildiğimiz bir alan var.
Ve, e, Davis filmin başında böyle bir yerdeyken aslında duygularını anlamayan, anlamlandıramayan, anlatamayan ve bunun belki baskısını hisseden bir yerdeyken, e, şöyle bir olay yaşıyor. Hastanede, e, otomata para atıyor ve oradan bir şeker almaya çalışıyor ve otomatta şekeri vermiyor yani. Tam ucuna kadar geldiğinde düşmüyor şeker ve bundan sonra otomat şirketinin adını alıyor. Onlara işte uzun mektuplar yazmaya başlıyor. Ama mektuplar sadece şekeri alamadığını değil, o süreci, işte eşiyle ilişkisini, onun ölümünden sonra yaşadıklarını anlatan ve bunları sanki şekeri alamamasını neden şikayet ettiğine bağlı olarak anlatıyormuş gibi gösteren bir süreç oluyor. Şimdi buradan başlatırsak aslında terapi sürecinin ilk aşaması gibi düşünebiliriz. Davis orada kendisini anlatmaya gelen biri ama duygularını tam anlamıyor. Bir şeyleri hissetmediğini düşünüyor. Bir şeyleri anlamlandırmaktan çok belki düzenlemeye çalışıyor. Kendi duygularına erişimi yok ve bu sürecin nasıl bir süreç olacağını da tam olarak bilmiyor. Ne olması gerektiğini bilmiyor. İşe yönelip farklı şekilde kendi hayatını sürdürmeye çalışarak, e, bu kayıpla baş etmeye çalışıyor. Ama kayıp her zaman bu şekilde baş edilebilen bir şey değil. Yani her insanın kayıpla baş etme biçimi farklı tabii ki ama orada yaşanacak bir duygu var ve bu duyguyu belki farklı şekillerde hissedebilirsiniz. Herkesin hissettiği gibi ağlayarak, işte öfke krizleri yaşayarak, belki depresif bir hale gelerek yaşamayabilirsiniz. Ama orada o kişiyle, kaybettiğiniz kişiyle, kaybedilen kişiyle kurulan ilişkinin, e, yasının bir şekilde tutulması, o duygunun, o ne hissediyorsanız, e, onun hissedilmesi ve belki biraz paylaşılması, e, destek görmesi lazım ki zaten mesela aslında cenaze sonrası ritüellerin çoğu bu paylaşımı, duygunun anlamlandırılabilmesi için, kişinin o yasını yaşayabilmesi için yapılan şeyleri içeriyor. Tabii, e, çok gelenekselleşmiş kalıplar içerisinde sıkıştığında bazen bu ge- göstermesi gerektiği işlevi göstermeyebiliyor. Ama aslında baktığımızda, e, bu tarz ritüel, ritüellerin oluşmasının temel nedenlerinden biri zaten o toplumsal olarak toplumun içinde, insanlarla kurulan ilişkinin içinde o yasın hafifletilebilmesi, o yasın dönüştürülebilmesi, yaşanabilmesi, paylaşılabilmesini içeriyor. Ama burada baktığımızda Davis'in bunu nasıl yapacağını da çok bilemediğini, zaten kendi duygularını da çok bilemediğini, o yüzden o yasın biraz daha bastırılmış bir yas olduğunu, duyguların biraz daha inkar edilmiş duygular olduğunu görüyoruz. Ve bir yandan da bir anlatma ihtiyacı var. Yani bu anlatma ihtiyacı, mektuplar aslında bir terapinin, bir terapötik ilişkinin başlamasına benziyor. Her şeyi olduğu gibi, zihninden nasıl geçiyorsa, e, paylaştığı, o süreci kendi perspektifinden anlattığı ve anlattıkça aslında bir şeyleri anlamlandırabildiği bir sürece başlıyor. Şimdi ilerledikçe gelişimi görmek açısından aslında bazı şeylere burada girmek gerekiyor.
Mesela en temelde Davis'in belli savunmaları var. İşte az önce bahsettiğim duygusal inkar, yani o duyguları hissetmediğine dair söyledikleri. Ki burada inkar denmesi var olan duyguyu hissedip hayır hayır ben bunu hissetmiyorum demesi değil. O duygunun aslında bilinç dışındaki bir inkarından, yani o duygunun hissedilmeye, yüzeye gelmeyecek şekilde bastırılmasından, o düzeyde olmasından bahsediyorum. Ee, bir yandan da belli yansıtmaları var. Mesela çevredeki duyarsızlıklara, yapaylıklara dair eleştiriler yapıyor ve aslında bir yandan da bu kendisine dair hissettiği bir şey. Yani kendi ilişkisine dair. Çünkü o ilişkiyi neden kurduğunu, neden sürdürdüğünü, neden böyle bir ilişkinin içerisinde olduğunu bilmiyor. Hissetmesi gerekenin ne olduğunu bilmeyip ona uyumlanmaya ya da uyumlanmamaya çalışırken bir yapaylık hissediyor ve bunu da çevresindeki insanlara da atfediyor gibi bir durum var. Mesela başlangıçta bu da var ve kendisine yavaş yavaş dürüst olmaya başladığında, ki bu mektuplarla, insanlarla konuşmalarıyla bizim görebildiğimiz bir şey. Başkasına söylüyor olması kendisine dürüst olmadığını göstermez. Yani hala buradaki dürüstlük kendine yönelik. Zaten terapi sürecinde de böyle bir terapiste anlatılsa bile aslında o dürüstlük e, kişinin kendisiyle yaptığı bir konuşmayı içeriyor. Olayların nasıl olduğuna, nasıl hissettiğine e, dair bir şeyleri fark edebilmek ancak bu dürüstlükle gelebiliyor. Bu da bazen karşıdaki kişinin ufak ufak bir şeyleri göstermesiyle, bazen o kişinin yargılamadan dinleyip anlamlandırmak konusunda yardımcı olmasıyla olabiliyor ve burada e, Karen karakteri aslında böyle bir rol görüyor. Yani orada kurulan ilişki yargısız bir ilişki. Karen'ın onu anlamak istediği, merak ettiği ve e, kendisini anlamlandırma biçimini kabul ettiği, Davis'in hayatının yeniden nasıl olacağını anlamlandırma biçimini kabul ettiği bir ilişki. Ve biraz da terapötik ilişkinin yine bir benzeri oluyor. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Gelecek hafta görüşmek üzere.